Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. I am famished. I am famished. Açlıktan ölüyorum. Shake a leg. Shake a leg. Acele et. He has two little naughty daughters. He has two little naughty daughters. İki küçük yaramaz kızı var. Naughty yaramaz demektir arkadaşlar. I won't keep you long. I won't keep you long. Fazla vaktinizi almayacağım. Something came up. Something came up. Bir işim çıktı. Don't embarrass me. Don't embarrass me. Beni utandırma. Here we go. Here we go. İşte başlıyoruz. Haste makes waste. Haste makes waste. Acele işe şeytan karışır. We are on the same page. We are on the same page. Aynı düşüncedeyiz. Let me through. Let me through. Bırakın geçeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu ifadeleri bir defa benimle beraber bu şekilde tekrar etmenin yanında arkadaşlar, videonun sesini kısıp arkadaşlar veya sesini kapatıp bir defa da sizin sesli olarak dillendirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böyle çalışmanızın konuşmanızda çok faydası olacağını düşünüyorum ve öğrenmenizde ve pekiştirerek öğrenmenizde de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlanırsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.